Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bir son dakikamız var. Ekranda Ziraat Türkiye Kupası final maçın hakemi Bey'i oldu. Maçı Diyan Aydın yönetecek. O bilgisini size sunayım.
Arkadaşlar, bunu değiştirdim. Bu arada maçta analiz yapmaktan vazgeçtim. Sohbet yayını yaptım. Hem maçı izledim hem sohbet ettim. Güzel bir yayın olacak. Basın toplantısı, yayın basın toplantısı yayın. Hem Trabzon bakayım. Trabzonspor KFS Gaziantep ne zaman Süper şampiyon yolunda iyiye Galatasaray bu takım yayın ne zaman gideceğini yazmıyor ama yayın biz ben öğrendim sana yayın yapmaya çalıştım hem Trabzonspor hem Galatasaray iki Türk kulüp ve ekrana yazıyorum. Tay Sam Pa Dün Saat İmi Titbet'te olmadı kötü oldu. İmi Titbet'te olmadı kötü oldu arkadaşlar. Ya ne bileyim. Maç uzatmaya Viyana kayısa isim zor. Benim için zor. Ama yeni söyledi uzatmaya kaymaz. Uzatmaya kayısa Trabzonspor futbolcuyu Trabzonspor futbolcuyu yoyu. Ben Trabzonspor futbolcuyu yoyma yayını istemem. 2014'ten beri o kupayı alamadın. En son o kupayı Başakşehir karşısında almıştın. Süper Lig'de şampiyon olmadan önce Başakşehir karşısında almıştı o kupayı. O kupa bizim üyen. Tasamba satayım. Tibet'te Galatasaray Yay Trabzon Spor Si Siyah Türkiye Kupası Final. Tasampatını imip titpette Galatasaray Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası Final Maçı Deyin. Burada o yatakta değil. Ben de değil sayım basiyatayım mı? Yayında. Bu hayata tane yayın yesimim nasıl o yatak diye merak ediyorsanız böyle bir şey o yatak özen yaptım. Böyle bir şey yaptım. İnisayet o böyle yaptım. Diyor'dan yayınımın yesimi fotoğrafı değdi mi? Bir dakika. Değdi mi? Değil mi? Böyle bir de o yatak arkadaş. Böyle bir de o yatak. O kupa bizim o yatak. Şimdi isterseniz yapayım. Değil sayımını yapayım. O kupa bizim o yatak. O kupa Trabzon'a değecek. Kupa fin ma.
Kay. Kay. Soy. Maç. Soy. Bit.
Biraz büyüyün büyüyün. Yaptırmazlar.
14 Maç 25'te yayını saat 25'te yapıyorum ama sonra değiştireceğim saatini. Şimdi değiştireyim mi? Maç 25'te basıyor, ben de 25'te basacağım yayını. Evet, yapıyorum. Bu arada yat atmayı unutmayın. Bu arada yayın bir yap oldu. Yayın oldu. Oldu mu? Oldu. Yayın oldu.
Güle güle Kerem. Hayır dur. Gel buraya. İşte yakaladım. Hiçbir yere kaçamazsın. Bırak beni, ne yapıyorsun? Paraşütü açamıyorum. Çekil üzerimden. Asla hiçbir yere kaçamazsın. Yakaladım seni, bırakmam. İkimiz de yere çakılacağız şimdi, bırak diyorum sana. Yakaladım seni. Kaçmana izin vermeyeceğim, anlıyor musun? Artık yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Hiçbir şekilde kaçmana izin vermeyeceğim. Bırak ayağımı, bırak. İkimizi de düşüreceksin şimdi manyak herif.
Suyan YouTube'da onu bekleyebilirsiniz. Saatini zamanını bekleyebilirsiniz.
Ateş edeyim mi? Vurayım Kerem'e.
Saçmalama. Ya patronu Vurursan o paraşüt az sonra yere inecek. Bizim de oraya gitmemiz lazım.
Arkadaşlar yayını koydum diyen Aydın'dan konuşma diye Madin Hakemi'nden konuşayım. Madin Hakem bu hakemi ve diğer Galatasaray'a feytek tipi ise itmek doyuyor. Galatasaray'a feytek tipi yiyor. İnisaya Madrid Trabzonspor Galatasaray'ın kupayı Trabzonspor ayın yayın basın toplantısında bunu duyacak. Fatih Tekin'in konuşmayını duyacaksınız. Otadayın bay bay. Yarın akşam 14.30'da Fatih Tekke ve Okan Buruk'un açıklama yayını duyacaksınız. Otadayın.